Evet. Evet, programımızın üçüncü konusu enflasyonla ilgili rakamları konuştuk. Enflasyon rakamlarının neticesi olarak yansıyan maaş zamlarını değerlendirdik kıymetli izleyiciler. Şimdi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti seçime giderken bir anlamda 2023 yılında, 2022'yi belki telafi edemeyecek ama 2023 yılında vatandaşı ilk yarısında en azından rahatlatabilecek yol haritası oluşturma çabası içerisinde. Bunlara geçtiğimiz günlerde çok ciddi tepki alan zincir marketlerde katıldı. Bazı zincir marketlerde özel fiyat sabitlemeleri meydana geldi. Bazılarında 1000 üründe indirim yapacağız talepleri geldi. Evet Sayın Altay, bu fiyat sabitleme, fiyat indirimi hangi ürünler için geçerli? Kimler bu konuyla ilgili adım attı? Bununla ilgili de sizden bilgiler alalım.
Evet. Önce kampanyayı Şok Marketler başlattı. Reklam olacak ama sonuçta hakkını, hak eden hakkını vermek gerekiyor. İlk başlangıcı Şok Marketler temel ihtiyaçlardan 1000 üründe bir ay boyunca indirim yapılacağını düzeltiyorum,
Temel gıda maddelerinden mi?
Temel gıda maddeleri değil. Genel 1000 tane temel tüketim ürünlerinde.
Evet.
1000 üründe indirim yapacağını söyledi. Tabii akabinde bunu Migros ve Carrefour'da takip etti. Bunlar da belirli ürünlerde indirim yapacaklarını söylediler. Tabii bunun nedenini de şöyle açıkladılar. Temel ihtiyaç ürünlerinin sabitlenmesinin başlıca nedeni ülkenin ekonomisine ve tüketicinin gelirlerine katkı vermek amaçlı olduğu belirtildi. Şimdi undan şekere, meyveden temizlik ürünlerine kadar, bazı çocuk bezlerine varana kadar 1000 üründe bir ay boyunca fiyatlar sabitlendi. Sadece burada çok önemli, detaylı olarak gördüğüm bazı indirimler, fiyatlarda sabitleme yok. Şimdi indirim diyorum, Migros bazı ürünlerinde indirim de yapacağını söyledi.
Bazı ürünlerinde kademeli olarak, dönemsel olarak indirim yapacak.
Sadece sabit değil, kademeli olarak indirim de yapacağını söyledi. Sadece sabit olarak tutmayacak.
Evet.
Yalnız süt, yoğurt, yumurta gibi süt ürünleri yoktur.
Evet.
Fiyat sabitlemelerinde de yoktur. Bizim araştırmalarımız neticesinde.
Süt ve süt ürünlerine dair herhangi bir fiyat sabitleme ve indirimi olmayacağı öngörülüyor.
Evet. Sabitlemesi yok. Olmadı. Yok. Belirtilen bir üründe bunlar yoktu.
Yapılan açıklama neticesinde de süt ve süt ürünleri yok.
Tabii. Yoktu.
Yani peynir, tereyağı, yoğurt, süt ve süt ürünleri bakkalı.
Evet. Evet. Yok.
Evet.
Tereyağını belki şey yapıyorum, çok dikkatimi çekmedi ama süt, yumurta, yoğurt gibi ürünler de yoktur.
Anladım.
Ona kesin olarak söyleyebiliriz. Ancak burada önemli olan şu.
Herhangi bir sabitleme, fiyat sabitlemesi veya indirim yapıldıysa bunun bir ay boyunca değil de 3 ay boyunca yapılması gerekirdi. Bir ay boyunca çok kısa bir süre. Çünkü niye? 5500 liradan çıkmış asgari ücretliler 8500 lira alıyorlar.
Evet.
Çünkü
8500 lirayı bu arada Şubat ayından sonra alacaklar asgari ücretler.
yok alacaklar yani sonuçta o aylık zamla bir masraflarını ödeyecekler.
Evet.
5500 lirayla 6 ay boyunca eşine, dostuna, çevresine borçlanmış kişiler hiç olmazsa 3 ay boyunca
Bunu telafi edebilirsin.
telafi edebilirlerdi.
İkişer, üçer bin lira bir kenara atarak onları borçlarını ödeyebilsinler.
Tabii bu 2000-3000 lira atamaz. Çok 2000-3000 lira ne demek?
<laughs> Hayır, şöyle Sayın Altay. Şimdi 5500 lirayla <laughs>
Efendi Sarı 2000-3000 lira çok para. Ama dediğim gibi yani 300-500 sağdan soldan borçlarını ödeyebilirlerdi.
Hayır, şundan bahsediyorum. Mesela 5500 liraya Haziran ayından beri alışmışlar. Bir şekilde dağıtmışlar.
Ama borçlandı diyoruz.
Borçlar. Yani şunu yapabilirler mi?
Borçlanmışlar.
5500 değil de 6000 liralık bir ödeme yapıp işte arada sizin bahsettiğiniz üzere 3 aylık en azından bu indirim süresi uzaya gelmiş olsa her ay 1500-2000 liralık bir borcu, belki kredi kartı borcu olabilir, belki kredi ödemesi olabilir ya da elden almış olduğu borçlar olabilir.
Evet. Evet.
Bunları ödeyebilme imkanı sağlamış olurdu diyorsunuz. Evet.
Evet. Yani hiç olmazsa bir 3 aylık süreyle olsaydı çok çok iyi olurdu. Ama bir aylık süreden sonra artık ne getir ne götür belki uzatabilirler de
O da enflasyon rakamları bir anlamda Sayın Altay döviz kurlarına çok bağlı olduğu için o imalat sanayi ile ilgili üretim kısmı.
bunu da bilmiyoruz. Ama şöyle imalat sanayiden konuyu açtınız. Konu konuyu açıyor. Önemli bir şey de söylemek istiyorum. Yani şimdi marketler bu konuyu açtı. İmalat sanayi tüm üreticiler bu kampanya destek verse ne olur ki?
Evet. Herkes taşının altına elini soksa ne olur?
Yani tabii mesela tamam diyoruz ki bir deterjan, bir un, çay, şeker zaruri ihtiyaç değil mi?
Evet. Evet. Temel gıda maddelerinin tamamı için söyleyelim yani bunu.
Peki öğrencinin kullandığı kalem temel tüketim maddesi değil mi?
Aynen öyle.
Test kitapları temel tüketim maddesi değil mi? Gidin bir bakın, gidin bir bakın el yakıyor.
Kışlık bir ayakkabı, kışlık bir bot, bir ceket, bir mont.
Hadi kışlık bir yılda bir sefer alıyorsunuz. Ama kalem öyle değil ki.
Evet.
Test kitapları devamlı kendini güncelliyor. Bir kitabı bir öğrenci bir haftada bitiriyor.
Evet.
Gidin el yakıyor. Yani bütün herkesten bekliyoruz bu indirimleri. Sadece marketlerle sınırlı kalmamalı.
Evet.
Döviz yükselmiyor. Bahsettiğimiz akaryakıt fiyatları tabii şekilde devam ediyor. Hatta bazı Doğalgazda da bazı endüstriyel anlamda indirimler geldi. O yüzden siz de biraz herkes elini taşın altına koysun. Yani ülkede herkes elini taşın altına koyarsa zaten bundan sonraki süreçte hiçbir sorunumuz kalmaz diye düşünüyorum.
Yani Sayın Altay diyorsunuz ki evet, zincir marketler ulusal anlamda indirimli zincir marketler fiyatları piyasanın en iyi fiyat olmasına rağmen bazıları tabii bunu sadece Şok Market için diyoruz. Belki burada az önce belirttiniz, reklam yapma kısmına girmek istemiyoruz ama hak edenin de hakkını verelim. Migros'ta da böyle bir indirim var.
Hakkını vermek gerekiyor.
Her ne kadar Migros fiyat skalası noktasında üst sınırdaki olan bir zincir market olsa bile diyorsunuz ki
Aynen. Artık parantez tırnak içinde artık Migros skalasında üst şey değil. Üç harfli marketlerden bir farkı kalmamış. O boyutta bakın. Evet.
yani diyorsunuz ki bunlar zincir marketleri yanı sıra imalat ve üretim neticesinde vatandaşa sunum yapan, mobilyacısından kırtasiyecisine, işte konut imalatın dahil olmak üzere bunu herkesin bir anlamda fedakarlık gösterebilmesi ve bu konuyla ilgili taşın altına elini sokması gerektiğini dile getiriyorsunuz.
Evet. Tabii, tabii.
Umarız öyle olur. Kıymetli izleyiciler, umarız öyle olur.
Son bu konuyla ilgili yine
Umarız Sayın Altay'ın söylediği gibi sadece marketlerle ilgili değil, bütün alanlarda tekstilden konfeksiyona, kırtasiyeden mobilyaya varıncaya kadar tüm firmalar bu konuyla ilgili bir anlamda en azından birkaç aylık bu kışı atlatabilecek oranda destek olurlar ve vatandaş, asgari ücretli özellikle borçlu vatandaşlarımız bu konuda biraz rahatlık yaşar diye ümit ediyoruz. Bu da bizim yine AGAHTV ekranlarından çağrımız olsun. Biz Türkiye'deki bütün imalat sanayideki firma sahiplerini bu konuda enflasyonla mücadelede vatandaşın yanında olmaya davet ediyoruz.